Böyle güzel bir çapari kardeşlerim, arkadaşlarım. Bunu da biz kendimiz yapıyoruz dostlar. Hazır köstek alıyoruz. Sonra kendimiz bunları yapıyoruz arkadaşlar. Hazıra para vermiyoruz. Sadece şu köstekler yüzlük olarak geliyor. Biz de bunları alıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım.
Fatih, balığın geleceği saati bildin, helal olsun sana. Evet, çıktı bebeler. Evet.
Evet arkadaşlar, fasulye toplar gibi topluyoruz bak. Fasulye toplar gibi topluyoruz. Bu amcam küçük bak arkadaşlar. Bu amcayı salıyoruz. Tarladan hasat yaparsın ya arkadaşlar fasulye. Yaptınız mı hiç fasulye hasatı? Hah, onun gibi biz de hasat yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim gene. Solla atıyoruz. Dip dalgası önümüze getiriyor arkadaşlar. Sonra böyle ipi salarak yavaş yavaş indiriyoruz arkadaşlar. Bir şöyle 8-10 metre indikten sonra işte o civarlar. Ölçmedik yani. Sonra kafasını kapatıyoruz arkadaşlar. Önce bir boşluğunu alıyoruz. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar pompalıyoruz. Yavaş yavaş. Sonra yavaş yavaş tekrar sarıyoruz. Yavaş yavaş. Balığı bulduğumuz yerde de şöyle biraz aksiyon verelim ki şöyle hepsi yapışsın, dolu dolu gelsin arkadaşlar. Şimdi kafasını görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak nasıl doldu. Şimdi yanaşalım. Balığımız yukarı çıktığı zaman suyun yüzeyine arkadaşlar kamışımızı tam aşağı paralel olarak çekmeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş sarıyoruz ki arkadaşlar. Şu an misinemiz ip. Hızlı sarıp da hayvanın ağzını yırtmayalım arkadaşlar. Evet çıktı bakın. Şimdi ne yaptım? Kamışımı eğdim arkadaşlar. Yavaş yavaş çekiyoruz. Sonra dostlar şöyle pırasaları topluyoruz arkadaşlar. Şöyle pırasaları topluyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Pırasaları böyle topluyoruz. Pırasaların bazıları da kendi düşüyor. Arkadaşlar kutumuzu açalım. Şöyle fasulyelere toplayalım dostlar. Arkadaşlar şu hizaya atıyorum. İnene kadar sağa geçiyor zaten. Haydi bakalım bismillah. Evet. Şimdi tekrar indiriyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Kilitledik. Fatih rastgele. Evet, hemen başladı vurmaya arkadaşlar. Mamışın ucu başladı titremeye. Kısa kısa pompalama bak. Balığı bulunca kısa kısa pompalama arkadaşlar. Balığı bulduk, kısa kısa pompalıyoruz bak. Şimdi geçelim şuraya. Yavaş yavaş çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Balıklar yüzeye çıktığı zaman
Ömer abi ne olduysa o martıya taktım ya, ondan sonra oldu.
he. Nerede bu? Biraz kaldıralım, önümüz kayalık. Heh. Çıktı ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Yavaş yavaş yatay bir şekilde şöyle 5 olsun bizim olsun dostlar. Hemen şuraya koyalım malzememizi. Yaklaştık. Yaklaşınca şöyle denize doğru yanaşalım.
Zaten doluyor.
İki pompa tam. Şöyle kayanın etrafından dolandıralım. Hep alt paçayı ısırmışlar bak.
Burayı bozmayın.
Hep alt paçayı ısırmışlar bak.
Yolla gelin. Hey yavrum.
Arkadaşlar maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Bir elimden nazar değmez. Ay canını yerim be. Kafaya bak kafaya. Kafaya bak kafaya. Bak bak çarşafa bak bak.
Hazır olmalar. Benim ağrıdı.
Bak bak. Hele bir bak.
Hele buna bir bakın.
Vay yavrum vay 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 vay.
Atar abi bu.
Vallahi bir şey vurdu buna.
Bolluk da atar.
Levrek mevrek olmasın la. Bir şey kafa salladı.
Oltan oyuncu benim ha.
Tabii ya. Aleykümselam toprağım, sana da rastgele. Buldun mu bir şeyler?
Ha şu abi ya.
Bak. İkisi bir tanesinde bak. Bak. Aç gözlülere bak bak. Fatih! Evet. Evet arkadaşlar. Ondan sonra çekiyoruz şöyle. 4-7 taneymiş. Pert oldu öbürü. Bol bol maşallah maşallah maşallah. Bol arkadaşlar bol. Evet dostlar. Şöyle bir kova istavritimizi aldık. Videomuzu da burada sonlandıralım dostlar. Bugün istavrit avı yaptık. Kafadan başka bir yere gittik ama yapmayınca buraya geldik. Şöyle arkadaşlarımız da var. Arkadaşlar. Şöyle güzel eğlenceli bir av yaptık arkadaşlar. Çaparımızı da gösterelim size. Renkler bu arkadaşlar. İğne de şöyle.
Evet arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olursanız çok bizi memnun edersiniz dostlar. Like ve yorum yaparak varsa sorularınızı cevaplarız arkadaşlar. Herkese rastgele diyelim. Samet! Hobidaşlara bir şey diyecek mi?
Hobidaşlara selam abi.
Rastgele. Çok güzel.